bayezid Bistami Hazretleri 2. Bölüm Evliyanın büyüklerinden, insanları Hakk'a davet eden, onlara doğru yolu gösterip, hakiki saadete kavuşturan ve kendilerine silsile-i aliye denilen büyük alim ve velilerin beşincisidir. Sultanül Arif'in lakabıyla meşhurdur. 160, miladi 776 veya 188, miladi 803'te İran'da Hazar Denizi kenarında Bistam'da doğdu. 231 veya 261 miladi 874'te Bistam'da vefat etti. Bayezid Bistami Hazretleri ilim tahsil ettiği üstatlarından birini olan hürmet ve muhabbetinden dolayı onun kabrinin yanına defnedilmeyi ve kabrinin hocasının kabrinden daha derin yapılmasını, kendi vücudunun, hocasının vücudundan aşağıda olmasını vasiyet etti. Hocalarının en büyüğü, Allahü Teala'ya kavuşmak yolunda çok yüksek derecelere kavuşmasına vesile olan İmamı Caferi Sadık Hazretleridir. Sultanül Arif'in Bayezid Bistami Hazretleri sevenlerine şöyle nasihat etmişlerdir: Yumuşaklıkla Şiddet ve sertlikle elde edilemeyecek şeylere kavuşulur. Görülmüyor mu ki su yumuşak olmasına rağmen çok sert taşları aşındırmaktadır. İnsanlarla ve mal ile kavuşulamayan şeylere yumuşaklıkla kavuşulur. Edepli olunuz. Edep aklın bulunduğuna delalet eder. Edep'ten mahrum bırakılan bir kimse bütün hayırlardan mahrum bırakılmış olur dünyanın geçici lezzetlerine dalan hakikatleri bulamaz. Bu lezzetlere dalması onun kuvvetini azaltır. İtaatlerin en faziletlisi devamlı olarak Allahü Teala'yı düşünmektir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Kim tevazu gösterirse Allahü Teala onu yükseltir. Bir kimse bildireceğimiz hasletlere riayet ederse, uyarsa ve onları muhafaza ederse, nefsin isteklerinden kurtularak ve kulluk vazifesini yaparak Allahü Teala'ya kavuşur. Bu da Allahü Teala'nın ihsanı ve muvaffak kılması ile mümkün olur. Bu hasletler 20 tane olup şunlardır. İlk haslet nedamettir. Gaflet ve günahlarla geçen vakitlerine pişman olup Allahü Teala ve kul haklarından borcu olanlara ödeyip tövbe etmek. 2. Kullanacağı faydalı ilimleri öğrenmek. 3. Sükût, halvet ve zikre devamdır. Sükût susmak, nefsin konuşmasını, vesveseyi önler. Halvet yalnızlık, hislerin dağılmamasını sağlar. Zikir kalbin tasfiyesini, saflaşmasını, temizliğini temin eder. 4. Ayakta durma, oturma ve bütün hallerinde Allahü Teala'nın emir ve yasaklarını düşünüp hareketlerini ona göre düzeltmek. 5. Her işine meşveret etmeden, danışmadan başlamamaktır. Böylece işin bozuk ve kötü olmasından korunur. 6. Bir din kardeşiyle birlikte bulunup vesveselerden kurtulmak gerekir. 7. Her işinde ve sözünde sadık, doğru olmaktır. 8. Mide ve dili korumaktır. Çünkü talebe şehvet sevgisine müptela olursa günleri gaflet ve tembellik ile geçer ve Allahü Teala'ya ulaşmaktan mahrum kalır. Dil konuşmaya meylederse gönlü zikre alışmaz. Zira dilin günahı, isyanı diğer bütün günahlardan daha çoktur. 9 bütün ağzalar ile içten ve dıştan edepli olmaktır. Susmalı ve ancak lüzum olunca konuşmalıdır. 10. Üç şeye riayet etmelidir. İlki, çok acıkmayınca yememelidir. İkincisi, çok susamadıkça su içmemektir. Böylece uyku basmasından korunulmuş olur. Üçüncüsü, çok uyku bastırmadıkça uyumamalıdır. 11. Lüzumsuz veya zararlı yerlere bakmaktan gözü korumaktır. Hadisi i şerifte, Müslümanların odalarına gizlice ve kötü gözle bakanlar münafıktır buyurulmuştur. 12. Yemek ve uyku öncesi dahil olmak üzere devamlı abdestli bulunmaktır. Bunun faydaları çok olup bundan gafil olmamak lazımdır. 13. Zaruret hali hariç gaflet ehli yani Allahü Teala'yı hatırlamayanlarla beraber bulunmamalıdır ki onların gafletleri sirayet etmesin, bulaşmasın. 14. Boş sözleri dinlemekten sakınmalıdır. Kalbin fesat ve dağınıklığı çoğu zaman bundan doğar. Boş sözleri dinleyen dünya sevgisine müptela olup helak olmasından korkulur. 15. Şöyle yapsaydım, böyle olurdu, şöyle yapmasaydım, böyle olmazdı gibi sözlerden sakınmalıdır. Bunlar münafıkların sözlerindendir. Hakkın dilediği oldu, dilemediği olmadı, takdir ettiği olacak. Sadece Allahü Teala bize kafidir. O ne iyi vekildir diye söylemelidir. 16. Kimseyi azarlamamalıdır. Çünkü hak yolun taliplerine bu iş yakışmaz. İnsanlara Allahü Teala için iyi davranılırsa insanın tabiatı iyi ahlaklara alışır ve gazaplardan olur olmaz şeylere kızmaktan kurtulur. 17. Kibirden sakınmalıdır. Kibrin alameti kendini yüksek veya başkalarını aşağı görmektir. Çok büyük bir kusurdur. 18. Ucuptan kendini beğenmekten sakınmalıdır. Ucubun alameti kendini kendi aklını ve fikrini beğenip, kimseden nasihat kabul etmemektir. Ucup sahibi, çok bildiğini sandığından çok yanılır. 19. Hasetten sakınmalıdır. Hasedin alameti, Allahü Teala'nın bir kuluna verdiği nimetlerin okuldan gitmesini istemektir. 20. Kalbini Allahü Teala'yı unutturacak hiçbir şeyle meşgul etmemelidir. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birisini nakledelim. bayezid Bistami Hazretleri bir gün talebeleriyle giderken, delilerin bulunduğu bir tımarhanenin önünden geçiyorlardı. Talebelerinden birisi, orada delilerin tedavileri için bir şeyler yapmaya çalışan baş tabibe yaklaşıp, günah hastalığıyla hasta olanlar için bir ilacınız var mıdır diye sordu. Baş tabip cevap veremeyip susunca, Aya zincirle bağlı delilerden biri Bayezid'in teveccühüyle şöyle dedi: O derdin ilacı şöyledir. Tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp kalp havanına koyarak tevhid tokmağıyla iyice dövmeli. Sonra insaf eleğinden eleyip gözyaşıyla hamur etmeli. Daha sonra aşkullah ateşinde pişirip muhabbeti Muhammediye balından katarak gece gündüz kanaat kaşığıyla yemelidir. Sultanül Arif'in Bayezid Bistami Hazretleri sevenlerine şöyle nasihat etmişlerdir. Akıl insanın doğru ile yanlışı birbirinden ayırabilmesini temin eder. Akıldan daha kıymetli bir sermaye yoktur. Kişinin dininin kemali, olgunluğu aklının kemaline göredir. Allahü Teala'nın insanlara ihsan ettiği nimetlerin en büyüklerinden birisi akıl nimetidir. Akıllı kimsenin dünyevi bir menfaati kaçırdığı için bunu kendine gam yapması uygun değildir. Çünkü üzülmekle ele bir şey geçmez. Aynı zamanda fazla üzüntü akla zarar verir. Akıllı kimse hastalık ve tehlike gibi bir musibet gelmeden önce tedbirini alandır. Akıllı kimse konuşması istenmeden konuşmaya başlamaz bir zaruret olmadan cevapta acele etmez akıllı insan önce kendi ayıplarını görür kendi ayıbını görmeyen kimse başkasının güzelliklerini göremez kişinin ayıbını görememesi kötülük olarak ona yeter çünkü ayıbını göremeyen kimse bu ayıbından kurtulamaz akıllı kimsenin sözü mutedil ve düzgündür Cahilin sözü ise tenakus, çelişki ve birbirine zıt şeylerle doludur. Aklın afeti uçp yani kendini beğenmektir. Akıllı kimseye ahlakı güzel, susması uzun olması yaraşır. Çünkü bunlar peygamberlerin ahlakındandır. Fazla konuşup kötü ahlaklı olmak eşkiyanın, kötü kimselerin huylarındandır. Malik bin Dinar Hazretleri dedi ki: Allahü Teala'ya taati, Allahü Teala'nın beğendiği şeyleri yapmayı alışveriş olmadan kazanç getiren bir ticaret olarak bil. Dünyada kişinin taatlerinin başı içini düzeltip onu bozacak şeyleri terk etmektir. Akıllı kimse her zaman kalbini kontrol eder. Allahü Teala'nın emrettiği şeyleri yapıp yasak ettiklerinden sakınır. Allahü Teala'dan gafil olmaz ve emirlerini yapmakta gaflet göstermez. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: İlim elde etmek için evinden çıkan bütün insanlara melekler onun işinden razı olduklarından yollara kanatlarını gererler. Akıllı kimsenin ilimle uğraşmasından maksadı onunla amel etmektir. Çünkü bundan başka bir gaye için ilim öğrenen kişi, şöhretini ve kibrini arttırmış olur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allahü Teala'ya ve ahiret gününe iman eden kimse, hayır söylesin yahut sussun buyurdu. Lokman Hakim dedi ki, susmak hikmettendir. Fakat bunu yapan az, az konuş sözün şerrinden Allahü Teala'ya sığın. Çünkü bela ağızdan çıkan sözle yan yanadır. Susmak insana sevgi ve vakar kazandırır. Diline sahip olup onu muhafaza eden kimse sıkıntıya düşmez. Fudayl bin İyad Hazretleri iki şey kalbi katılaştırır. Çok konuşmak ve çok yemek buyurdu. Ömer bin Hattab Hazretleri Ahnef bin Kaysa, ey Ahnef, çok konuşan çok hata yapar. Çok hata yapanın hayası, utanması az olur. Hayası az olanın verası az olur. Verası az olanın kalbi ölür, buyurdu. Susması fazla olan kimse birçok hata ve günahtan kendisini korumuş olur. Sözlerine dikkat et. Yoksa sözü söyledikten sonra keşke bu sözü söylemeseydim demeyesin buyurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Doğruluğa sarılınız. Çünkü doğruluk hayra, hayır ise cennete götürür. Şüphesiz kişi doğru söyler ve Allahü Teala'nın katında sıddık diye yazılır. Yalandan sakınınız. Çünkü yalan kötülüğe, kötülük ise cehenneme götürür. Kişi yalan söyler ve Allahü Teala'nın katında çok yalancı diye yazılır. Şu dört hasleti kendisinde bulundurmayan kimseye akıllı ve ilim sahibi denmez. Birincisi Allahü Teala'nın korkusu. Bütün hayır ve faziletlerin başı budur. İkincisi güzel bir haya, utanma duygusu. Asalet bununla anlaşılır. Üçüncüsü hilm, yumuşaklık, Dördüncüsü, emri altında bulunanlara cömertlik yapmak. Haya iki kısımdır. Birincisi, kişinin Allahü Teala'nın yasak ettiği bir işi yapmaya yöneldiği zaman Allahü Teala'dan hayası. İkincisi, insanların beğenmediği bir işi yapacağı sırada insanlardan utanması. Bu iki haya çeşidi de iyidir. Ancak birincisi farz, ikincisi nafile mesabesindedir. Haya, insan ile kötü olan şeyler arasında bir perdedir. Haya, kötü ve beğenilmeyen şeylerin en güzel ilacıdır. Ancak haya gidince artık onların ilacı kalmaz. Zeyd bin Sabit Hazretleri buyurdu ki insanlardan utanmayan Allahü Teala'dan da utanmaz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cehennem yumuşak ve nefret ettirici olmayan iyi huylu kimseye haramdır buyurmaktadır. Akıllı insan herkese iyi muamelede bulunur. Onlara karşı kötü huylu olmaz. Varsa böyle huylarını bırakır. Çünkü güneş buzu erittiği gibi iyi ahlak da günahları yok eder. Sirke balı bozduğu gibi kötü ahlak da iyi amelleri bozar. Bazen bir kimsenin birçok güzel huyu bulunur fakat bir tane de kötü bir huyu bulunur. Bu bir tane kötü huy diğer bütün iyi huyları bozar. İbni Mübareye iyi ahlak nedir?" diye soruldu. "Güler yüzlü olmak ve iyilik yapmaktır." cevabını verdi. İmam-ı Mücahit Hazretleri şöyle buyurdu. "Bir Müslüman bir kardeşiyle karşılaşıp güler yüzle onu karşılar ve musafaha ederse hurma ağacından hurmaların düşmesi gibi onun günahları dökülür. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara müdara etmek sadakadır buyurdular. Müdara dini korumak için dünyalık vermektir. İnsanların en cömerdi başkasına iyilik ve ihsanda bulunup karşılık beklemeyendir. İnsanların af bakımından en üstünü, hakkını almaya gücü yettiği halde affedenidir. İnsanların en iyisi akraba ile alakasını kesmeyendir. En cimri kimse de selamda cimrilik yapandır. Oğlum, güler yüzlü, güzel sözlü ol. O zaman insanlara kendilerine mal ve servet vermişten daha sevimli olursun. Nice samimi dost ve arkadaşlar arasında ayrılıklar olmuştur ki, bunun sebebi uygunsuz şakalar olmuştur. Bayezid-i Bistami Hazretleri bir defasında bir imamın arkasında namaz kıldı. Namazdan sonra o imam Bayezid Hazretlerine siz bir yerde çalışıp para kazanmıyorsunuz. Başkalarından da bir şey istemiyorsunuz. O halde siz nafakanızı nereden temin ediyorsunuz? dedi. Hazreti Bayezid bunu duyunca ben hemen namazımı iade edeyim. Zira rızıkları kimin verdiğini bilmeyen birinin arkasında namaz kılmışım. Bu ise caiz değildir, buyurdu. Bu mübarek zatın pek çok menkıbesi vardır. Bunlardan birisini nakledelim. Bayezid-i Bistami Hazretleri, yağmurlu bir havada, cuma namazına gitmek için evinden çıktı. Sağnak halde yağan yağmur, yolu çamur haline getirmişti. Yağmur bitinceye kadar, bir evin ihata duvarına dayandı. Çamurlu ayakkabılarını duvarın taşlarına sürerek temizledi. Yağmur yavaşlayınca camiye doğru yürüdü. Bu sırada aklına bir mecusinin duvarını kirlettiği geldi ve üzülerek, ''Onunla helalleşmeden nasıl cuma namazı kılabilirsin? Başkasının duvarını kirletmiş olarak nasıl Allahü Teala'nın huzurunda durursun?'' diye düşündü ve geri dönüp o mecusinin kapısını çaldı. Kapıyı açan mecusi, "Buyurun bir arzunuz mu var?" diye sorunca "Sizden özür dilemeye geldim." dedi. Mecusi hayretle "Ne özrü?" diye sordu. O da "Biraz önce duvarınızı elimde olmadan çamurlu ayakkabılarımı temizlemek maksadıyla kirlettim. Bu doğru bir hareket değil. Yağmurun şiddeti bu inceliği unutturdu." deyince Mecusi hayretle "Peki ama ne zararı var? Zaten duvarlarımız çamur içinde." sizin ayağınızdan oraya sürülen çamur bir çirkinlik veya kabalık meydana getirmez, dedi. bayezid Bistami Hazretleri, doğru ama bu bir haktır ve sahibinin rızasını almak lazımdır, dedi. Mecusi, size bu inceliği ve kul haklarına bu derece saygılı olmayı dininiz mi öğretti, diye sorunca, evet, dinimiz, ve bu dinin peygamberi olan Muhammed aleyhisselam öğretti, dedi. Mecusi, o halde biz niçin bu dine girmiyoruz, diyerek kelime-i şehadet getirip Müslüman oldu. Vefatı, Bayezid-i Bistami Hazretleri, devamlı Allah, Allah derdi. Vefatı anında da yine Allah, Allah diyordu. Bir ara şöyle dua etti. Ya Rabbi, senin için yaptığım bütün ibadet, taat ve zikirleri hep gaflet ile yaptım. Şimdi can veriyorum. Gaflet hali devam ediyor. Allah'ım bana huzur ve zikir halini ihsan eyle. Bundan sonra zikir ve huzur hali içinde ruhunu teslim etti. Vefatı 875, Hicri 261 senesinde Mayıs ayına rastlar. Kabri Bistam şehrindedir. Hazreti Bayezid vefat ettikten sonra büyük zatlardan birisi kendisini rüyada görüp sordu. Münker ve Nekir sana nasıl muamele eyledi? Cevabında o iki mübarek melek gelip Rabbin kimdir diye sorunca onlara dedim ki bunu sormakla sizin maksadınız hasıl olmaz. Siz bana onu soracağınıza beni ona sorun. Eğer o beni kulu olarak kabul ederse ne ala maazallah o beni kulu olarak kabul etmezse ben yüz defa o benim Rabbimdir desem ne faydası olur buyurdu